Sonunda mideme sıcak yemek gidecek.
Ne oldu?
Ya sen hastanedeyken yemek yaptım ya. Süper yemekler yaptım ha.
Hmm.
Vallahi.
Ne yaptın mesela?
<laughs> Yumurta üzerine <laughs> tüm yemekleri <laughs> denedim. Özellikle sosisli yumurtam bir harika oldu. Bu arada yine ne yiyorsun sen?
Midemde yanma var ya, muz iyi geliyormuş. Bir tane muz yedim.
Hı. Yine sütler gelmiş. Yoğurt işi başlayacak herhalde.
Köyden geldi.
Bu arada tabii yine bu sabah üzücü bir haber aldık.
Ay, önce selam verelim.
Selam ver bakalım.
Bizi izleyenlere, dinleyenlere teşekkür edelim izledikleri için.
Hı hı.
Geçmiş olsun dileklerinde bulundukları için.
Hı hı.
Herkesten Allah razı olsun.
Hı.
Ama tabii bu sabah yine ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Söyleyeceğim. Sakın ola ki başınıza böyle bir şey gelirse öyle hatalar yapmayın. Ba- babamdan bahsetmiştim ya ben size, ameliyat oldu falan diye. E, daha olalı on gün oldu. E, yemeklere geçildi. Sıvı işte çorba, yoğurt, muhallebi. Ondan sonra biz babamı bir güzel iyi diye bıraktık. Buraya geldik. Tamam dedi, ben iyiyim artık. Sen annemden köfte yapmasını istemiş. Annem köfteyi yapmış. Bir tane köfte yemiş. Ondan sonra sen misin yiyen? O köfte tabii sindirilmediği için tekrar geriye çıkıyor. Sadece onun çıkmasıyla kalmıyor. Yani su içiyor, geri geliyor artık. Yani öyle bir bozmuş ki şeyi, sistemi, şu anki yürüyen sistemi. Bugün yine hastaneye gittiler. Ben yine onu duyduktan sonra yine karnım oldu böyle. Şiştim. <laughs> Yani stres bana da yaramıyor yani. Bağırsaklarıma vurdu. Neyse. Cenk'e dedim ki kalk gidelim yürüyelim dedim. Bugün de pazar kurulmuştu. Salı pazarı, küçük bir pazar kuruluyor buraya. Cenk'e dedim yürü gidelim biraz dedim, sebze mebze alalım. Yani benim de bu hareket edeyim, yürüyeyim. Çünkü yürüyüş çok iyi geliyor bu tür zamanlarda. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, göstereceğim size. Eğer böyle şey varsa, yani bağırsaklarla ilgili bir problem yaşıyorsanız, bir de şişkinliğiniz varsa, bakın burada doğal böyle şey satılıyor. Biz bunu şimdi yeni keşfettik ve ben bundan çiğniyorum.
Yeni dediğin iki ay oldu Özlem.
Hayır, iki ay değil, geçen seneden beri alıyoruz biz bunu da.
Ha, geçen sene evet.
Şimdi yeni gösteriyorum.
Hı.
Bu böyle poşette yapmışlar ama görebiliyorsunuz herhalde, bu bir çam sakızı. Bundan kopartıp böyle normal çiğnediğiniz zaman midenizin işte şişkinliğine, işte yanmasına.
Evet, çünkü bütün gazı alıyor ya.
Ondan sonra tabii benim stresten dolayı hani bağırsaklar ikinci beyin ya. Hemen böyle bir rahatsız oluyorum. Ona çok iyi geliyor. Aklınızda olsun. Siz de başınıza gelirse bulabilirseniz böyle bir şey.
Doğal değil mi o?
Yani doğal eritip yapıyorlar.
Tabii tabii bu doğal doğal. Bu çam e, sakızı diyorlar. Çam ağaçlarında oluyor herhalde büyük bir ihtimal.
Büyük bir ihtimal.
Ay konuşamadım da.
Bugün kapuska mı yapacaksın?
Evet, bugün menüde kapuska var ve kış geldi, biz hala da lahanaya bismillah diyoruz.
Bu arada büyük şehirde yaşayan arkadaşlar, kıymanın kilosu kaç para sizin oralarda? Bizim burada yüz doksan lira olmuş. <laughs> Yorum yaparsanız sevinirim.
E,
<laughs> Adam diyor ki iki yüz olmadı daha, iki yüz olmadı, yüz doksan diyor.
her yerde aynıdır ya.
<laughs>
iki yüz vardır herhalde. Çünkü şey, mark, yani şeyine göre, ilçesine göre, yerine göre İstanbul'da tabii ki kıyaslanmaz.
İstanbul'da daha pahalıdır diye tahmin ediyorum ya.
Yani öyle bir durum var.
Bana bak, acılı yap yalnız bu kapuskayı da, yani o kadar da çok acıyı kaçırma lütfen, yani yenmeyecek gibi de olmasın.
Yok yok. Hafif acılı yapacağım. Kıymalı. Güzel bir kış yemeği olacak şimdi.
E alttaki yapraklar nasıl yıkanacak?
Alttaki yaprakları zaten yıkamaya gerek kalmıyor ki. Lahana kat kat.
Nasıl kalmıyor ya? Toprak moprak kaçmıştır içine, bir de böbrek şeyi çıkarmayalım.
Kalmıyor. Cenk, al da kendin yap. Ben yokken bir yemek yapamadın ya. Ben geldim başıma profesör oluyorsun ya.
İyi de içine içine geçmez mi şey?
Aşçı ol ki aşçı kesiliyorsun. E, yıkıyorum elimden geldiği kadar.
Hayır, lahananın tek tek yapraklarını yıkayacaksın, öyle olmaz. Tek tek böyle açıp açıp.
Yıkamıyorum ya.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Allah Allah.
<laughs> Bu arada çok çabuk da kışkırtıyoruz.
Vallahi yani sen ne kadar e, kapuska yaptın bugüne kadar? Yaptın mı hiç?
Hemen de sinirleniyor.
Kendin yap yemeğini ya.
Hakikaten ama bunların şimdi tek tek yapraklarını ayırıp yıkamayacak mısın?
Yıkıyorum ya Cenk. Yıkadım ya.
Hayır, sadece üstünü yıkadın. İçindeki yapraklar?
E, tek tek değil yani, lahananın içine hiçbir toz, hiçbir şey işlemiyor. Sen yapsan yapamazsın bunu, bu kadar güzel saramazsın. Bu Allah tarafından nasıl böyle bir yaratıldıysa işte böyle sarılıyor.
Hmm.
Ya. Evet, muhabbete devam edebilirsiniz. Benden bu kadar. Aa, bak beni nasıl sinirlendiriyor ya.
<laughs> Gel kızım, gel kızım, abla sana mı sinirlendi? Gomis. Bu arada bizim Gomiz'imiz çok tatlıdır, çok tatlıdır değil mi?
Bugün asgari ücret açıklanacakmış.
Gel bir selam ver.
Az önce haberleri izliyorum da.
Ha, ne kadar olacakmış? Bak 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 nasıl kokluyor, hemen kokluyor.
Bu akşam kurula bakan da katılıyormuş, artık bilmiyorum.
Kaç para olur sence asgari ücret?
sekizi geçmesi lazım. Sekiz buçuk falan olması lazım.
Hayır canım, sekiz buçuk olmaz, daha fazla olması gerek.
Nasıl fazla?
Yani bir dokuz buçuk on yapmaları lazım.
Sen dokuz buçuk onu nereden yapsınlar? Beş buçuktan beş bin lira mı? Yüzde yüz mü zam yapacaklar? Zaten şu an beş buçuk. Nasıl yapacaklar onu on bin lira? Yani işveren veriyor bu parayı hiç. İşveren o zaman çok mu kazanıyor?
E kazanıyor tabii canım.
Ay çok
Aklına geldikçe zam yapıyorlar ya. Gıdaya şey.
Ey çok acı, çok çok.
Ne oldu?
Soğanlar çok acıymış.
E kırmızı soğan koyuyorsun tabii, aç olacak.
Köyden geldi ya bunlar.
Köy soğanı.
Annemden.
<laughs>
Annemin babacığımın soğanları.
Ama patatesler gerçekten çok güzel Özlem ha.
Ee, nasıl fark ediyor değil mi?
Değil mi? Patatesler fark ediyor resmen.
Toprağından fark ediyor işte, bizim topraktan fark ediyor. Ee, işte, işte arkadaşlar böyle yani. Günümüz de bugün böyle devam ediyor. Pazardı, süttü, yoğurttu. Benim işim bitmez. Bir de babamın böyle şimdi bir şey güzel bir haberini alsam. Gene Edirne Tıp Fakültesindeler. Ay gözlerim yaşardı. Dur bir dakika. Kör oldum.
Ağzına kibrit çöpü alacakmışsın.
Kör oldum kör.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım.
Ay.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel kızım. Bu kız kendini hiç sevdirmiyor. Hiç sevdirmiyor. Kucağa hiç gelmiyor zaten. O Allah'ın emri.
Ama her sözden anlıyor yani.
Her sözden de anlıyor.
Evde bir hayvanınız var mı bilmiyorum ama bizim Gomis bizimle yaşayalı herhalde bir beş sene falan olmuştur.
Doğru diyorsun valla.
Beş, beşinci sene herhalde olmuştur.
Oldu mu beş sene?
Burada bir sene ayrı kaldık ama yani beş senedir bizimle.
Bir sene ayrı kaldık ama. Bir sene ayrı kaldık. Altı ayda kaçtı evden. Zilli <laughs> sokakları süpürdü. He? Sen o altı ay nereye gittin Gomis? Gel buraya, gel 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 gel, hemen kaçma.
Sokakları merak etti.
Ya altı ay eve gelmedi Özlem ya.
Altı ay değil ya, iki ay.
Altı ay değil mi? Yok bayağı bir gitti ya.
Bir yaz, bir yaz gelmedi işte.
İşte biraz. Vay anam vay.
İki ay gelmedi o Temmuz'da, Ağustos'ta işte herhalde. Öyle bir şeydi. Ay.
Neyse ben gidiyorum. Sen şimdi gözlerin yaşlı, çekmeyeyim seni.
Nereye gidiyorsun?
Hadi bakalım, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ben de şu kapuskayı yapayım. Yoğurdumu mayalayayım.
Hı.
Ondan sonra bugün de böyle zaten olmuş saat şu an iki. ikiden sonra ancak yemek pişer. Biz de ondan sonra oturur bir güzel yeriz. Kapuskayı sevenler yazsın. Sevmeyenler yazsın.
Hadi. Bir dahaki video köyden gelecek. Çok güzel bir köye gideceğiz.
Çok güzel bir köye gideceğiz. Hava çok soğuk, yağmurlu. Dışarıya çıkamıyoruz.
Acayip ya.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.